Çok değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli dostlar, haberimize geçmeden önce bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, içimiz yanıyor. ERMENİSTAN canımızı aldı. Kıymetli dostlar, Ermenistan öldürmeye devam ediyor. İşgalci Ermenistan güçlerinin kaçmadan önce döşediği mayınlardan bir tanesi bugün itibariyle patladı. Patlama sonucunda bir tane Azerbaycan Türk'ü hayatını maalesef kaybetti. Muzaffer Azerbaycan ordusunun işgalden sonra azat ettiği Talış köyünde terörist Ermenistan askerleri çıkarken kaçmadan önce döşediği mayınlardan bir tanesi bugün itibariyle infilak etti. Bunun sonucunda bir tane Azerbaycanlı kardeşimiz hayatını kaybetti. Azerbaycan Başsavcılığından konuya ilişkin bir yazılı açıklama yapıldı. Yapılan açıklamaya göre patlayan ve bir sivilin hayatını kaybetmesine sebep olan mayın, işgal yıllarında Ermenistan askerleri tarafından döşenen bir antitank mayını olduğu ortaya çıkmıştır. Bu durum sonucunda maalesef bir tane kardeşimiz hayatını kaybetmiştir açıklaması yapıldı. Değerli takipçilerimiz, Bakü bu konuya ilişkin yaptığı açıklamasında işgalden kurtarılmış bölgelerde daha fazla can kaybı yaşanmaması amacıyla mayın ve EYP temizleme çalışmalarının hız kesmeden devam ettiğini, bir an önce o toprakları temizlemek istiyoruz açıklamasını yaptı. Şehit olan kardeşimize Allah'tan rahmet, aile ve dostlarına, başta Can Azerbaycan'a Yüce Allah'tan sabırlar diliyoruz. Allah Türkiye yar olsun.